Evet kardeşlerim, selamun aleyküm. Şurada birikmiş hadis-i şerifler vardı. Takvimden onları okuyayım istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, bir mümin bir mümineye yani hanımına buğz etmesin. Onun bazı huylarından hoşlanmasa da diğer bazılarından hoşlanır. Yani bir Müslüman kişi hanımına bir sebepten dolayı kızdığı zaman tamamıyla ona böyle kızıp buğz etmesin, onu efendim işte ona zulmetmesin vesaire. Tamam, olabilir. Her insanın kusuru olabilir, hatası olabilir. Efendim, ne yapmak lazım? Ya burada bu yanlış yaptı ama diğer taraftan da bana hep hizmet ediyor. Diğer huyları güzel diye onu hoş görmek lazım, affedici olmak lazım ki biz Müslüman kardeşlerimizin hatalarını, kusurlarını affedersek Rabbimiz de bizim hatalarımızı, kusurlarımızı affeder. Dolayısıyla kul kusursuz, Mevla afsız olmaz. Hoş geçinmek lazım kardeşlerim. Bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ya Resulallah, muhakkak ki babam hac etmeye güç yetiremeyen ihtiyar bir kimsedir. Onun adına hac yapabilir miyim diye sual etti. Efendimiz Aleyhisselam da evet, babanın adına hac yap buyurdular. Demek ki vekaleten bir insanın annesi olur, babası olur, yaşlanır, gücü yetmez. Evlatları onların efendim yerine haçlarını yapabilirmiş kardeşlerim. Allah'ım şu anda hacılarımız da gitti. Onlara da mebrur hacılar, umreler nasip eylesin. Bizlere de nasip eylesin. Amin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, kulun ilk hesaba çekileceği şey namazdır. Şayet kul namazını tam yapmışsa namazının sevabı ona tam yazılır. Tam yapmamışsa Allahu Teala şöyle buyurur. Kulumun defterine bakın. Nafile namaz bulabiliyor musunuz? Farzlarındaki noksanları onunla tamamlanır. Elbette ki kaza namazlarımız varsa mümkün mertebe onları kılıp bitirmeye gayret edelim. Bunun yanı sıra da Allah'ımızın böyle bir ikramı var. Dolayısıyla nafilesi olanlara, nafile kılanlara ne mutlu. Nafileler de bol bol kılalım kardeşlerim. Bakın nasıl işe yarıyor ahirette.